Kim o? Hadi yürü. Yürü hadi. Hadi yürü hadi. Gel. Gelecek mi? Gel. Ayaz. Ne yapıyorsun oğlum? Nasılsın? Ayaz. Tamam oğlum tamam. Tamam. Aferin sana. Aferin. Aferin oğlum. Aferin. Bak bu kız ama bu kız. Ayaz. <laughs> Aferin sana. Bak bu kız ama kız. Niye ağlıyorsun kıza? Bak bu kız oğlum. Ayaz tamam tamam oğlum tamam. Seni. Hadi gidelim kızım hadi. Gidelim mi? Gel Ayaz gel. Gel oğlum. Gel Ayaz tamam. Tamam oğlum tamam. Hayır ama gel. Yürü hadi yürü yürü yürü. Yürü kızım. Gel. Piso bak. Şşt. Hadi yürü hadi.